Gel be Sami! Nerelerdesin ya? Tam beraber çalışacağız, ortalarda yoksun.
Hayrola abi, yeni bir iş mi var?
Eski bir iş, eski. İkimiz de Kemal'e bozuluyoruz değil mi?
He.
E ondan kurtulmamız lazım.
He.
Ee, bu işi nasıl yaparız? He?
Vallahi ne bileyim ben.
<laughs> Ona yeni bir suç atacağız. Bu sefer sağlama sallandıracaklar onu.
Yaşa be abi!
Seni kahvede ölümle tehdit etti mi?
Etti.
Maazallah sen ölsen kimden bilirler?
E, Kemal'den.
Ee, Kemal'i yakalayıp atarlar içeri.
Atarlar, atarlar.
Ha, biz de kurtulmuş olur muyuz?
Oluruz abi.
Aferin, anlayışlı çocuksun sen.
Eh, eh, iyi ama bu işte ben ne olacağım?
Yo, mızıkçılık yok, öleceksin.
Yok, ha?
Ah, tamam, hatta gidiyoruz, hatta gidiyoruz.
Aa, affedersiniz küçük bey, masa antikadır, ayakkabınızın cilasını bozmasın.
Hov, hov, hov!
Hoş, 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 bakımsız salon köpekleri, hoş!
Yaşa adamım, yürüt, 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 yürüt!
Ne o, gidiyorsun galiba.
Gidiyoruz.
Gidiyor muyuz?
Evet, beraber gidiyoruz. Bizim evde kalacağız.
Sen kim oluyorsun da benim hakkımda karar verebiliyorsun?
Nikahlı kocan hayatım.
Ay, ay, ısırma beni kuduz köpek!
Ah.
Hadi, fazla uzatma da aşağıya gel.
Alo? Sen misin Nihat?
Evet sevgilim, seni merak ettim de.
Bana bak, bu işe bir çare bulmak lazım. Ben çıldıracağım yakında. Dün gecekiler yetmemiş gibi şimdi de benim evime gideceğiz diye tutturdu.
Kendi evine mi?
Evet.
Beni iyi dinle. Ne istiyorsa yap. Hiç itiraz etme. Bana güven yalnız. Nereye diyorsa git.
Nasıl? Gideyim mi? Delirdin mi sen?
Bana itimadın yok mu?
Ama...
Merak etme, kılına bile dokunamaz.
Peki, nasıl istersen.
Aa, ne biçim ev burası be?
Ne yaparsın ufaklık? Bizimki de bu kadar işte.
Bavullarımı hiç çıkartma. Kalmaya niyetim yok benim.
Bak sonra kendin taşırsın ama.
Hadi hadi.
Ne yapalım, paşa gönlüm bilir. Hadi.
Durun durun, beni de bekleyin, durun.
Üü, ne pis kokuyor.
Epeydir kapalı kaldı da ondan.
Ay, şuraya bak, her taraf toz toprak içinde.
Rahmetli anamın zamanında görseydin her taraf pırıl pırıldı. Allah rahmet eylesin.
Ay, abi be, burada yüz numara yok mu?
Hayret doğrusu.
Çok sıkıştım.
Odalar yukarıda.
Demek senin de hayatta saygı duyduğun insanlar varmış.
Ay, ay dayanamayacağım abi, yüz numara yok mu?
Neden? Yok çocuğum, biz çişimizi bahçeye yapıyoruz.
Aa, ne ayıp!
Burası yatak odamız.
Yani benim. Herhalde aynı odada yatmayacağız.
Onun orasına ben karar veririm.
Karar verilmiştir beyefendi. Bu defa attımı vururum.
<laughs>
Yahu sen ne biçim kadınsın? Evinde tüfek, çantasında tabanca. Teksas mı burası be?
Beğenip beğenmemen umurumda değil.
Bak bak şuraya bak. Bana bak, sen fazla gidiyorsun. Seni bir gün bağırta bağırta bir pataklayacağım ama...
Yaşa, erkeksin be abi, erkek ama ablaya...
Sus be!
<laughs> Ama ablaya gelince fosluyorsun, ne haber?
Bana bak, şimdi patlatacağım ha!
<laughs> Ne vuruyorsun be, hadi! Hmm.
Ay, burada da kalınır mıymış? Oh.
Yo yo, aldırma. Şimdi ben sana bir bez bulurum, etrafın tozunu alırsın. E, camları da sildim mi pek bir şey kalmaz.
Bak kafamı kızdırma ha!
Ha anladım, ellerim bozulur diye korkuyorsun.
Sen çıksana bakayım dışarı!
Hoppala! Kimin evinden kimi kovuyorsun ya?
Çıkıyor musun, çıkmıyor musun? Burası benim yatak odam.
Senin yatak odansa benim de. Canım neden sinirleniyorsun? Ben şaka yapıyordum.
Çabuk çık dışarı, yoksa karışmam.
Peki, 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 çıkıyorum, çıkıyorum, çıkıyorum. Ee, bir şey söylemeyi unuttum sevgilim. Bu evde kilitlerin hepsi bozuktur. <laughs>